Merhaba sevgililer, merhaba en yüksek aşkın peşinde olanlar, ilahi aşka teslim olanlar, merhaba aydınlanmayı kafasına takıp bu hayatı bu güzel amaç uğruna yaşadığına inananlar. Evet, metafizik deneyimlerim ikinci bölümde tekrar sizlerleyim. Heyecanlı mıyım? Çok da heyecanlı değilim çünkü bana göre çok normal olan, kimine göre belki mucizevi olan şeyleri şu an bütün samimiyetimle, o çocuksu neşemle dile getireceğim ve sizlere bu konuda, yükseliş konusunda, aydınlanma konusunda, farkındalık konusunda ilham olacağım. Lütfen sizin de bu tarz anılarınız, deneyimleriniz varsa mümkün mertebe ulaşabildiğiniz herkesle kelimesi kelimesine detaylı şekilde paylaşın ve ancak onlara özenmemelerini, sadece ilham almalarını söyleyin ki kendi içlerinde saklı olan, onların fıtratı olan özellikleri dışarı çıkartırken engellerle karşılaşmasınlar. Çünkü özenmek veya kıskanmak kesinlikle karşınıza engel olarak çıkacaktır ve kendi yolunuzun dallanıp budaklanmasında da biraz engelleyici etkiler yaratacaktır. Evet, metafizik deneyimlerim ikinci bölüm. Sevgili dostlar, bir önceki bölümde daha ziyade göğe baktığımda veya duvarlara baktığımda ölçek sınırı veya optik sınırlar, kabuller olmaksızın algıladığım uzaylı araçlarını ve bazen de ışık varlıkları size kısaca tariflemiştim. Ve ikinci bölümde ise meditasyon, yani benim şu an artık oluş ismini taktığım eylemim sırasında gözüm açık veya kapalı algıladığım şeyleri size anlatacağım söylemiştim. Ben hayatımın bir döneminde günde iki saat meditasyonla bütün kalıplardan, bütün dayatılmış bilgilerden, dogmatik dini bilgilerden arınmış şekilde içe dönmeye başlamıştım. O zamanlar üniversite yıllarındaydım. Tabii ilk cicim ayları dediğim o dönem çok etkiliydi. Astral seyahatler yaşamıştım. Her akşam başıma geliyordu. Çünkü gündüz, daha doğrusu akşam üstünden iki saat kesintisiz uzanarak, yani yatarak meditasyon yapıyordum uyumadan. Ve inanın bana meditasyondan başka size bilinç sınırlarını kaldıran daha iyi bir yöntem, yani bu kadar yıllık insanım, öneremiyorum. Kesinlikle öneremiyorum. Evet, farklı ibadet yöntemleri var tabii ki dünyada. Yani yaşadığınız dine göre, size adını koydukları dine göre yaşayacağınız ve gerçekten ilhamlar alacağınız, o huşu içine girmenizi sağlayacak yöntemler tabii ki var. Ama ben bunlara takılmıyorum. Bunlara takılmadım. Çünkü benim aydınlanma şeklim veya benim içsel zenginliğimi keşfetme şeklim tamamen her şeyden dımdızlak, yani bakir bir şekilde çıplak olarak Kendi ışığıma yönelmekle başlamıştı. Kendi özgürlüğümü, kendi en enteresan, en negatif, en aykırı, bazen arlanmaz yönlerimi bile doğal kabul ederek başlamıştım ben bu yolculuğa ve bu yüzden gerçekten hani derler ya iyi kötü yoktur, iyi kötü yoktur, tamam. Yani tabii ki hepsi adeta Allah'ın cemali ile celali arasındaki o aslında bütünlük gibi, iç içe geçmişlik gibidir. Evet, ancak tabii bu iyi kötü yoktur'u birilerini incitme veya umarsızca davranma, daha sonra iyi kötü yoktur deyip sıyrılıp ben uçacağım yere özgürce kanatlanıp uçarım deme şeklinde olmaması lazım. Tabii ki şu an bunun meditasyon alanlarımla bilgisi yok ama bunu da aklıma gelmişken anlatmak istedim kısaca. Gelelim şimdi reel son durumdaki oluş halimde algıladığım şeyleri size tariflemeye. Benim meditasyon geçmişim öyle kesintisiz, yıllar boyunca sürmüş bir geçmiş değil. Yani seksen sekiz yılında başladım ben içsel yolculuğuma. Bir sürü bilgiler yazdım kendi kendime, işte hani derler ya kanaldan iniyor gibi falan. Ben kanal malan hiç öyle şeylere girmedim. Hiçbir başka bir sistemin veya varlık sisteminin etkisinde davranmadım. Her ne yazdıysam, her ne sanat sergilediysem hepsi doğrudan içimden süzülüp onayı alınmış bilgilerdi. Dolayısıyla zaten bilgiler sonsuzluk havuzu içinde hepimize açıktır, değil mi? Frekansımızı uyumlandırdığımız takdirde her türlü ilhamı, her türlü bilgiyi indirmemiz mümkündür. Çünkü zaten olan her şey aslında bizle birdir. Bu mantıktaydım. Belli bir dönemde tabii okuldur mokuldur, sonra meslek hayatına atılma, insan o adanmışlığa ara verebiliyor. Ben epey aralar vermiştim. Ancak ana yönelişimde, temelde hiçbir zaman o saf bilinci, daha doğrusu yüksek o hiçlik bilincini bırakmamıştım. O benim bir güvencem gibi, hani görünmeyen bir bağ var, şurada bir yerde bekliyor gibi hep sürdü. En son <clears throat> iki bin on dokuzdan itibaren bir şekilde bazı algılarda açılmalar olmuştu size söylediğim gibi. Yani bu algıların açılması benim yeni bir yoğun meditasyon dönemine girmemle birlikte falan olmadı. Kendiliğinden oldu. İlk bölümde anlattığım gibi eşimle beraber U F O'ları çekmeye başladık. Sonra ertesi gün işte yine size söylediğim gibi ben bunları gündüz niye göremiyorum dedim falan. Ondan sonra bir meditasyonla belki biraz daha bu yüksek bilinç varlıklara ve dünya dışı varlıklara uyumlanabilirim diye aklıma geldi. Meditasyonlara tekrar başladım canlar. Gerçekten meditasyon gibi şifalandırıcı, rahatlatan ve bilinci sonsuzluğa böyle sonsuzluğa doğru yayan bir yöntem bilmiyorum ve önermem bundan başka bir şey kimseye.
Yani demek istediğim, ben meditasyonları hani yapa yapa, yoğun yoğun içe döne döne bu algılar açıldı demiyorum. Çünkü öyle bir dönemde değilken oldu bu algı açılmalar. Yani zamanı gelmiş, nasip olmuş diyelim. Sonra tabii ben olayın üstüne ilim anlamında, tefekkür anlamında daha çok sessizleşerek, içe dönerek gitme adına bir düşündüm. Ben bu meditasyonları mümkün mertebe her gün birer saat en azından devam edeyim dedim. Ondan sonra işte bir de baktım ki artık algılar enteresan. Tabii bu yaptığım sıçramada eşimin bana verdiği telkinler çok önemliydi. Çünkü kendisi de çok empat bir ruhtur. Algıları çok açıktır. Bir anda bir yönlendirici mesaj kafasında oluşabiliyor ve onu bana söyleyebiliyor. İşte bu anlamda şöyle diyeyim, meditasyonu artık gözü açık yapıyorum. <laughs> Biraz değişik değil mi böyle? Böyle kadavra, böyle ölmüş adam gibi tövbe tövbe. Tabii asla ölüm diye bir şey yok bu arada. Yani onun sayesinde mesela onun bana söylediği bir cümleden sonra hakikaten ben onu kafama not almıştım ve meditasyonu gözü açık, tavana dümdüz veya nereye bakıyorsam bakar şekilde yapmaya başlamıştım. Çünkü bu göz perdelerini, algılarımızın sınırlarını artık zaten kabul etmeyen bir bünyedeydim. Bunu yaklaşık bir yıldır falan bu şekilde deneyimliyorum. Tabii zaman zaman ya gözlerde yaşlanma olabiliyor falan çünkü algıladığım bir sürü enerji, bana akan şekilli enerjiler, artık varlıklar diyorum tabii. Başıboş enerjiler de gelip herhalde böyle şekillere girecek değil. Öyle şeyler olduğundan ara sıra göz yoruluyor. Kırpıyorum, tekrar ya devam ediyorum gözüm açık şekilde odaklanmaya veya yorulduysam biraz da gözlerimi kapatıp apaydınlık olan uzayın tadına varayım diyorum. Gözlerimi kapatıyorum. O sırada artık önümde açılan vizyonlar şeklinde ben gene sonsuzlaşarak meditasyonuma devam ediyorum. Şöyle diyeyim, gözüm açıkken başladığım o an en zevkli an benim meditasyonlarımda, yani oluş hallerimde. Çünkü gerçekten bu oluştur. Bütün mucizeleri, aradaki bütün perdeleri kaldırarak kabul etmek, onlarla gerçekten aşk ve sevgi devinimi içinde olmak, yani sevgi istemek, şifa talep etmek, ancak aynı şekilde sevgi ve ilgiyi, aşkı onlara vermek. Bu şekilde. Çünkü hepimizi tek o muhteşem yaratanın ışığından bir parça ışık olarak düşünün. Hiçbir farkımız yok. Yani odamın içine ufak şekilde gelip görünen bir uzaylı ile şu kadar da olsa ne fark eder? Ölçek var mı sizce? Ölçek diye bir sınırları var mı? Sonsuz bir varlığın ölçek sınırı olabilir mi? Olmaz. Dolayısıyla aramızda hiçbir fark yok. Hepimiz küçük bir ışık topuğuyuz gibi düşünün. Ancak işte o şekilde bir aşk birlikteliği içinde, yani yaratan aşkı, birbirinizden hiçbir şeyin hiçbir şekilde farkınız olmama gibi, birbirinize hediye olma aşkıyla böyle bir şifa ve ilham alışverişine giriyorum. Tabii Şöyle tarifleyeyim size. Mesela ilk başta o her oluş halinde, anında tavana doğru, yani yattığım için canım gözlerim yattığım için tavana doğru bakıyor. Böyle otursam buraya bakacağım. <laughs> Nereye baktığımın önemi yok. Çünkü perdeleri kabul etmiyorum. İllüzyon denen maddeyi kabul etmiyorum o sırada ve gözler açık olsa bile o perdeler minimum hale geliyor. Çok şükür. Bakıyorum mesela, önce tavanda bir hareket, bir buğulu, görüntüyü bozan bir ışık düşünün. Size şimdi birebir tarif etmeye çalışıyorum. Zevk ve neşe içinde. Böyle bir leke şöyle başlıyor diyelim. Şuraya doğru geliyor, hop büyüyerek kayboluyor, hop bir daha gidiyor. Bu sefer belki daire şeklinde, şekilde sınır yok. Nasıl görünmek istiyorlarsa. Böyle geliyor, genişleyerek genişleyerek hop geçiyor. Ve o sırada tabii ki meditasyonun en önemli kurallarından biri olan bütün bedenini zerreleriyle birlikte o akışa teslim etme söz konusu. Dolayısıyla o mesela büyük geniş çaplı enerjiler ya da varlıklar bana akarken ben onlara meleksi varlık diyorum. Bana akarken böyle bedenimin uyuştuğunu, çıtır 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 böyle elektriklenerek rahatladığını birebir yaşıyorum. Çok şükür bu da harika, zevkli bir durum. Bir yandan görüyorsun çünkü. Çok eğlenceli bir durum yani. Sonuçta sonsuz bir varlıksın. Sonsuz, sınırsız imkanların var. Eğlenmek istemez misin? Belki o şifayı verirken benle eğleniyor. Çünkü niye? Ben hoşlanıyorum. E, onlar da zevk alıyordur herhalde diye düşünüyorum. Çünkü aşk, sevgi, neşe hepsi iç içe. Bu şekiller bazen değişiyor. Ee, sadece beyaz veya koyu sarı ve kenarları böyle kabartma gibi, dantel gibi tekrar bana doğru büyüyen, akan şekiller ve yavaşça kaybolan. Yani çok yaklaşıp kaybolduğu oluyor çünkü. O şekilde görüntüler de algılıyorum. Genelde insan yüzü veya bir başka dünya dışı varlık yüzü çok az algıladım. Öyle de oldu oldu ama saniyelik algılar şeklinde bunlar oldu. Bu akış halleri dediğim gibi bazen şöyle oluyor. Şu da önemli bir şekildir benim gördüğüm bu hallerde. Bir simit düşünün ya da gevrek, İzmir'in deyimiyle bir gevrek şeklinde şöyle bir elektrikli bir alan düşünün. Burada hep yıldızlar titreşiyor gibi böyle bir elektrikli alan. Etrafı normal tavan. <laughs> Ortası ise bana doğru akarken adeta uzayın kendisi. İçi böyle sonsuz yıldızlarla dolu gibi ve yaklaşırken tamamen mora da dönüyor içi. Ama etrafında böyle bir yıldızlarla karışık bir elektrik hali. O böyle akıyor, öyle düşünün. Akıyor, hop, bazen ortasından beyaz çıkarak, beyaz buğulu bir daire çıkarak kayboluyor, geriye gidiyor. Tekrar geliyor simit şeklinde, uzay şeklinde olay oluşuyor, geliyor. Ortadaki beyaz çıkıyor, buğulanıyor, gidiyor. O şekilde bir adımlı adımlı bir uygulama diyeyim, bana yapılan uygulama söz konusu. Bunların hepsi aşk, sevgi, birlik, Hiçlikte tamamen kendini teslim etme ve heplikte olma, herkesle hepsiyle bir olma gibi şifanın da dahil olduğu oluşumlar. Benim başıma bunlar geliyor meditasyon sırasında. Gözümü kapattığımda da farklı şekiller olabiliyor veya gözüm açıkken bir anda o meleksi geniş alanda akan enerjilerin dışında odanın içinde ufak parlak beyaz ışık geçtiği, hatta gözümün içine kaçar gibi olduğu veya siyah, siyah dairesel ufak beş altı milimlik gibi ölçeklendirebilirim şeylerin aktığı, birkaç kere hatta şöyle aşağı doğru kuyruğu bile olan bir şey geldi. Şurada geçti, hap yaptım, böyle çarpacak gibi oldu. <laughs> Halbuki çarpma söz konusu değil, bunlar oluyor. Bu anlamda biraz daha detaya girecek olabilirsek, sonuçta ben yaklaşık bir saat sonunda yatağımdan kalkarak doğrulduğum bu oluş sonralarında her zaman müthiş şekilde bedensel bir rahatlık hissediyorum. E tabii ki ruhen de eğlendiğim için gerçekten çok güzel bir durum. Özel bir durum. İnsan özel hissediyor. Öyle şeyleri algılamak sonuçta eskiden algılamıyordum ama bir yıldır algılıyorum. Gözüm açık veya kapalı. Şekiller değişiyor. Çok yoğun siyah böyle kara delik gibi noktanın aktığı olabiliyor. Bunların neler olduğunu aslında internette araştırabilirsiniz. Biliyorsunuz Aydınlananlar diye bir kanal var. Aslında orada bunlar anlatılıyor. Melekleri işte sezmek, melekleri anlamak, orblar dediğiniz veya devaları anlamak gibi. Bunların tarifleri zaten yapılmış. Bunu sadece ben değil, benim gibi binlerce insan dünyada zaten yaşıyordur. Dolayısıyla bu güzel bir durum. Sadece size ilham olsun diye anlatıyorum. Tabii oluş anlarım sırasında anlık yönlendirici güzel tek cümlelik mesajlar duyduğum oluyor. Bazılarını kendi sesimden duyuyorum. Bazıları daha çok ve güzel bir kadın sesi, genç bir kadın sesi olarak geliyor bana. Öyle çok fazla hani kanal gibi böyle girip de görüştüm, şunu dediler, benden bunu istediler falan yok. Çünkü benim kabul sistemim zaten asla emir almayı kabul etmiyor. Dolayısıyla bana yaklaşan enerjiler de beni bu umarsız halimle, bu kendi başına buyruk halimle sevmiş olan umarsız enerjiler <laughs> şeklinde cereyan ediyor. Hiçbir müdahale yok. Yalnız oluş sırasında çok sık olduğu, işte şuralarımda, dudaklarımın üstünde böyle tık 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 diye hareket eden, sanki öpülüyor veya dokunuluyor gibi hisler oluyor. Çünkü birebir artık onlardan bir tanesi uğrayıp bir dokunuyordur veya ne yapıyorsa onları bilemiyorum tabii ki. O kadar hakim değilim. Sadece yaşıyorum. Saçımın üstünün çok fazla şu şekilde sanki şöyle okşandığı oluyor. Kulak arkalarımın buraları tıkır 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 böyle hafif iğnelelir gibi çok tatlı uyuşmalar şeklinde bir duyguya maruz kaldığı oluyor. Böyle şeyler ayak uçlarında falan bazen Çok ani iğne yapılır gibi mesela şu parmağım, işaret parmağım tak diye çok ince bir iğne darbesi yediğini hissettim. Yani böyle şeyler var. Bunların hepsi çok güzel şeyler. Yani o sırada söz yok, bir şey yok. Tabii istediğiniz sözleri veya duayı, dileği çıkarabilirsiniz. En üstte her zaman yüce yaratan Allah var. Ben her seansımı, oluş seansımı öyle açıyorum. Bir Euzu Besmele çekiyorum. Şu an çünkü kapılarımı ve alanımı bütün sizlere, canlarımı açıyorum diye başlattığım için ve herkes adına, burada olan herkes adına bir kere Euzu Besmele çekiyorum. Bu şekilde ondan sonra artık konuşmayı bırakıyorum diyorum filan. Bazı tabii uyguladığım kalıp cümleler var ama bazen yani o kalıp cümleler aşamasında geçip doğrudan en yüksek aşk için deyip, biriz deyip sözü kesip kendimi akışa bıraktığım oluyor. Böyle ikinci bölümde de böyle biraz hızlı çekim size somut verilerle anlatmaya çalıştım meditasyon deneyimlerimi ve metafizik deneyimlerimi. Tabii ki daha fazla detaylar var ama sizleri çok sıkmadan böyle bölüm bölüm anlatmaya özen gösteriyorum. İlhamınız bol olsun. Her şey en yüksek aşk için.